Is taking photos of humans since so so many years uh, means to get to different communications? What can you say about this?
Birçok farklı yerden farklı insanlar tanımak ve onlarla anlaşabilmek için bir yol bulmak gerekiyor. Gözlerle mesela Türkiye'de birinin omzuna dokunursun ve gerisi çok kolay olur. Vücut dili bu bence. Vücut dili en önemli şey.
Hospitality.
Ben de nasıl öğrendiğimi bilmiyorum. Sokakta öğrendim. İngilizceyi de sokakta öğrendim. Hiç İngilizce eğitimi almadım. Gramerim hiç yok. Sadece sokakta konuşmaya başladım. Başta zordu. Şimdi de çok iyi konuşmuyorum fakat anlaşabiliyorum. Mutlaka çok hata yapıyorumdur ama çok önemli de değil benim işimde. Benim işimde en önemlisi bir mekanda, yani o yerde olmak ve o insanlar tarafından kabul edilmek. İnsanlar sizden korkmuyor, size güvendiklerini hissediyorsunuz. Sana güvenmeleri için çok da konuşmana gerek yok. Gözlerine bak mesela sadece. Bu çok önemli. Eğer hayatlarından kopya çekmeye çalışırsan bunu anlıyorlar ve sana karşı açık olmuyorlar. Bence dürüst olmak en önemlisi. Onlara orada olduğunu ve bunun senin tercihin olduğunu hissettireceksin. Onların hayatı seni enterese ediyor. Bunu göstermelisin. Böylece seni kabul edebiliyorlar. Benim hiç problemim olmadı bu konuda. Ben dürüstüm ve bu yüzden de daima kabul görüyorum. Onları aldatacak hiçbir şey olmadı aklımda. Hep pozitifim. Bir yere gidiyorum çünkü istiyorum. Çünkü onların hayatı ilgimi çekiyor. Gidiyorum ve onlara karşı açık oluyorum. Bunu gördüklerinde de beni kabul ediyorlar. Fakat kabul zorluğu çeken başka insanların olduğunu biliyorum. Mesela şunu hatırlatıyorum. Genç bir fotoğrafçıyken iki arkadaş iki farklı partinin politik gösterisindeydik. Ama gösteridekiler benim karşı partiden, arkadaşımın da benim partimden olduğunu düşündüler. Karşı partiye geçince yine aynı oldu. Çok şanslıyım ki hiç iletişim sorunum olmadı. Hep kabul gördüm. Eğer görmeseydim zor olurdu fotoğraf çekmek. Çoğu zaman sarhoş insanlarda bu mümkün olmuyor. Sarhoş, sarhoşlar tarafından kabul görmüyorum. Çok zor insanlar onlar. Eğer normal durumdaki insan varsa karşımda kabul sorunum olmuyor. Tek sorun sarhoşlarla. Bence farklı yerlerden de gelseler insanlar üç aşağı beş yukarı birbirlerine benziyorlar. Ben içimde ayrım yapmam Avrupalı, Asyalı, Afrikalı diye. En zor insanlar son zamanda Avrupalı ve Amerikalılar. Çünkü çok şüpheciler ve kapalılar kendilerine. Bu yüzden de iletişim kurmak hiç de kolay değil. Üçüncü dünya ülkelerinde çok daha kolay iletişime geçmek. İnsanlar daha açık, daha dost, daha misafirperver. Son yıllarda Avrupa'ya çok fazla gitmiyorum. Afrika ya da Asya'yı tercih ediyorum.
Çok rahat ya da az rahat olduğum yerler var. Türkiye mesela çok rahat hissettiğim bir ülke, evim gibi. İnsanların tepkilerini, fiyatları ve insanların ne istediklerini biliyorum. Benim için burada iletişim kurmak çok kolay. Dilini bilmememe rağmen.
Zvrácená se na strop ztratí, do pavučí, do závrati. Zvrácená se na strop ztratí, do pavučí, do závrati.
Balkanlarda Osmanlı esintileri var. Pek çok alışkanlık ve yaşam şekli. Türkiye'ye ilk geldiğimde seksenlerde kendimi çok ama çok evimde gibi hissettim. İnsanların tavırları, konuşmaları, yaptıkları tanıdık geldi. Daha sonra Balkanların geri kalanı için de aynı şeyi hissettim. Eski Yugoslavya, Arnavutluk, Romanya'da daha az. Ama ortak bir şey var Balkanlarda. Benim için çok çekici olduğundan seçmedim Balkanları. Fakat Balkanların yaşama, düşünme şekli Avrupalılara benzemiyordu. Ben buna Balkan paradoksu diyorum. Örneğin Kosova'da bardaydım. Yan masada üç dört yaşlı Arnavut vardı. Bira içiyorlardı. Azıcık sarhoşlardı. En sonunda sıra kalkmaya geldi ve hesap kavgası başladı. Bu belki size yakın gelebilir. Ama Brüksel'de bunun olması mümkün değil ya da Fransa'da. Aralarından biri en çok ısrar eden kişi yani cebinden bıçak çıkardı ve kavgaya başladılar. Böyle bir sebep için inanabiliyor musun? Çok tipik bir Balkan. Bir anda arkadaşlıktan düşmanlığa dönüşebiliyor, hem de çok hızlı. Bence çok düşünmüyoruz, hissediyoruz sadece. Ben sadece bir kısmını görüyorum. Bu hayatların tamamını değil. Aynı zamanda Bosna'da savaş var mesela ama aynı zamanda insanların arasında arkadaşlıklar var. İşte bütün bunlar çelişki. Balkanların en önemli ve ilgi çekici yanı benim için ve buradan yola çıkarak Balkan kimliğini bulmak. Önemli olan nokta bu tarz düşünce paradoksu. Ben bunu seviyorum. Gerçekten. Batı'nın rasyonalizmi iş dünyası için olabilir ama hayat bu yönde sıkıcı olur. Ama Balkanlarda hayat sıkıcı değil. İlgi çekici. Savaşlar bile olsa. İnsanlar fotoğraflarda gördükleri her şeyin doğru olduğunu sanırlardı. Ama ben buna inanmıyorum. Bence fotoğraf gördüğün gerçeğin küçük bir kısmıdır. Bu fotoğrafı nasıl kullandığına göre değişir. Gerçek çok karışıktır ve zamanla ilgisi vardır. Mesela savaştaysan ya da Hindistan'a gittin diyelim, binlerce şeyi fotoğraflayabilirsin. Mesela ağacı, çiçeği ya da farklı bir şeyi. Türkiye'de mesela alırım makinemi, güzel çiçeği çekerim. İsviçre'de evsizi, Hindistan'da zengini, Afrika'da başka bir şeyi. Bu neye baktığıma göre değişir. Hindistan'da çiçeği çekince bu Hindistan'ı tamamen anlatır mı? Hayır. Bu sadece benim söylemek istediğimi ifade eder. Kesinlikle her fotoğrafçının kendi bakış açısı var. İsviçre'de evsizler var ama ülkenin tamamı bu değil. Eğer İsviçre'de evsizler var ama umurlarında değil desem doğru olmaz.
Eğer doğruyu söylemek istersem bu benim düşünce şeklime göre olmalı. Türkiye'de sadece milliyetçilik gördüm diyelim. Bu doğru olmaz. Türkiye'de başka binlerce şey olabilir. Fotoğrafçılık bence doğruyu söylemiyor. Fotoğrafçının söylemek istediğini söylüyor. Medyayla da aynı fikirde değilim mesela. Tüm gazetelerin ilk sayfasında bir büyük resim ve aynı resmi başka başlıkla kullanabiliyorlar ve anlamı gidiyor. Bu resimde ne görüyorsan bu doğrudur demek çok yanlış. Buna inanmıyorum. Gözlerimiz kapalı bile olsa görüntüler bizi etkilemeye devam eder. Onlardan kaçamaz ve belleğimizden silemeyiz. Bellek, görüntüleri kendine göre bir sistem oluşturarak depolar. Görüntü karmaşası unutma eğilimini arttırır.